Selamünaleyküm dostlar. Hanabi Şehit Kamil. Üçüncüsü müymüş neymiş?
Mutluluk her şeyden önce gelir.
Haberimiz var.
İstemez misin?
Salmadılar Hanabi bana. Ben çok iyiyim falan dedi. üç yüz maçı varmış. Peh. Bakacağız. Ee, bunlara Johnson olmaz.
Pekala, sıradaki gelsin.
Dolaşım. Belerick alalım. Bundaki durumumuz nedir? Evet. Tig var çünkü olmaz.
Aziz meşe ağaçları.
Harley, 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 Harley. Kahvem soğudu ya. Kahve dediğim şu filtre kahve mi diyorlar ya. Öyle bir şey. Yani haberden umutluyum inşallah. Gerçi Harley'den bozdu, niye şeye geçti anlamadım ya. Ha, Harley karşısı aldı pardon. Ne dediğimden de haberim yok. Tik kalkan mı? Ya, kim kalkan almış? Louis almış ha. Zaten zor kesiyoruz onu arkadaş ya. Efe. İlhamlı Efe. Ne yapacağım bakalım.
beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Evet, ormana destek olacağımız için birinci skillimizi açtık.
Boşuna ihtiyaç.
Sanmıyorum şeyin denk geleceğini. Vur ha vur.
Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler.
Kral gerisi sende. <laughs> Ya ya ha ha. Burada bir şey dönüyor. Olay dönüyor. Lan git. Oğlum bak git.
Öldüğümde yeniden
Adam ne fenomen oldu ya o zaman. Ultimi atacaksın sen bana.
Eritti lan herif bizi. Allah'tan tankım ha. Oh. Ultisi boşa gitti. Anam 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 anam. Baba bana geliyor bak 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 bak. Beleşkil var ya he. Bunun parlak zırhı bir an önce almam lazım. Yansıma zırhını. Ama önce lanetli miğfer alayım ya, boşver.
Tüm hayatlar biricik.
Değiştirince sonra çöp oluyorum ondan sonra. O Van Van mı geziyor lan orada öyle?
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Abi oraya gitsem şimdi.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Kaçırdık herif ya.
Tüm hayatlar biricik. Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama kendi irademizi asla.
Gene ultiyi biz yedik ya. Ha, aa ben kesmişim. Nasıl başardım lan onu? Hepsi yukarı gittik. Bir de alta gidek mi ya? Neyse ya yukarı gidelim biz. Van Van kasılmasın. Elif. Orman dönüyorsun Elif. Aferin sana. Boşluğu mu değerlendiriyor acaba? Şehit Kamil bilmem kaçıncısı.
Düşman kaplumbağayı katletti. Arkadaşın katledildi.
Koçum. Sen yollardan geçerken geri dönüyorduk biz.
Arkadaşın katledildi.
Van Van tanksız bir iç.
Ay çiçeklerini rüzgara karşı. Ay.
Ultiye bastırmadılar ya.
Arkadaşın katledildi.
Ulan tik helal olsun be. Yandık harbiden yandık.
Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Tiki orada görmemiştim ben ya.
Umut tohumları bütün ülkeyi sar.
Arkadaşın katledildi.
Çekil oradan, çekil. Görmedin mi hala şeyi?
Ay çiçeklerini rüzgara karşı. Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yem.
Kara köprü narlıktır. Aman diley diley ley diley canım.
Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım. Tüm hayatlar biricik.
Oraya giremem şimdi. Girsem öleceğim ben. Biliyorum başıma geleceği.
Katledildi. Düşman ikide iki attı.
Yani herkes öldükten sonra biz ne yapacağız ki?
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Ha, kule altı mı gireceğim bana?
İkide iki.
Girmedi bana kule altı.
Katile bağladı. Takımın kaplumbağayı katletti.
<laughs> Kaplumbağayı mı çaldık? Çok güzel. Hanabi oynuyor. Korktuğum gibi olmadı en azından.
Ay çiçeklerini rüzgara karşı.
Oğlum bana ne oldu? Ulti atıyor lan.
Hala hiç mi bilmiyorsun lan oyunu? Oğlum tank ulti atılım birazcık günah lan ultine.
Sararır ama yem.
Aşağıda neler oluyor? Sun mu? Abi Guni. Guni çok düşürmüşler. Keşke almasaydım be kral ya. Taçsız kraliçe.
Tohumları bütün ülkeyi sar.
Oyun çok dengeli gidiyor ya. Bizim Les oynuyor ya. Les diyorum, Saber. Gayet güzel oynuyor Vaman ya. Sağ olsun. Bizim için yani.
Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Guni burası senin ha. Ben sana yardım ediyorum. Evet, ne yapıyoruz? Kara köprü narlıktır.
Tüm hayatlar
Aman diley diley ley diley canım. Saber ölme. Saber ölme. Ölme be. Ulan Louis gene kaçtın ha çakal.
hmm, zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Hı, Vaman'a karşı şey, Hanabi ne yapsın ya?
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakın.
Ya Guni.
Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
Abi bu şeyle başımız dertte ya.
Öldüğümde topraktan gelen toprağa.
Ulti boşa gitti be. Harbi ulti boşa gitti. Of of of. Of. Çok iyi be. Helal olsun la size, adamsınız. Vay taçsız kraliçe ha. Bu arada burası çok karanlık oldu ha. Şunu yakayım.
Ulan koca pazar gününü evdeydik ya.
Topraklarımızı aşındırabilir ama gönül irademizi asla.
Nedir durum bende? üç iki yedi. Ormanın altında altı bin. En iyi şey oynuyor gene. Gelirim bak. İnanırım bak.
Takımın bir kule yıktı.
Kim alacak ki abi onlardan şeyi?
Tüm hayatlar biriciktir.
Kara.
Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarlar. Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz nicelikler sunar.
Lan ne yapıyorsun? Ölmüyor da bu namussuz ya. Yani şey diyorum, hallediyorum. O kadar basıyorum. Pasifi. İlk defa yani uzun zamandır ilk defa solo maçta oyun kazanacağız diye inşallah düşünüyorum bakalım. Louis oynuyor. One One Third. Bir Sun oynuyorlar bunlar da. Giremezler bence.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Ya önce ben koydum ultiyi.
Umut tohumları.
Ne yapıyor ya?
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakın.
Sıfır can. Abi dört saniye var, ben gideyim ne olur olmaz. Tik doğacak çünkü benim. Bana bir koyacak ondan sonra uğraştır işin yoksa. <coughs> Biteceğini sanmıyorum oyunun da. Yine de işte gidelim bakalım. Tig'in durumu neymiş? bir altı altı. Eh. Dedim ki bir Sun oynuyor ya. Sun'u da zaten ben darlarım yeterince.
Ulti kullanıma hazır.
Ne gelmeyecek mi?
<laughs> Adam bıktı benden ya. Yeter artık dedi ya. Haklı mı? Haklı. Elif'e bak sen be. Hadi be. Niye parlak zırh çıkmıyorsun ya? Neyse oyun bitti zaten ya. Van Van teşekkür ederiz. İyisin. Hep Van Van oyna. Oyunun ana bitirdi. Bırakmıyorlar ki rank kasalım arkadaş ya. Gördüğünüz gibi gene M V P. Ne yapalım işte ya. Hep M V P, hep M V P nereye kadar yani? Şımardım ha. Bu arada şimdi geçmişe açsam baksam hepsi M V P değil tabii muhtemelen. Bakalım. <coughs> Rafık. Yazamadık. Rafık. Eline sağlık. Antep'te arkadaş olarak da kullanıyorlar. Herkesi övebildim mi lan ben? Harley oynamış lan bir de. Koydum tek yedi. <laughs> Sağ ol Efe. <laughs> Çıldırsınlar. Evet, lige bakmaya gerek yok. Hepsi efsanedir muhtemelen. Bunu göstermeyecektim lan. I D'yi gösterecektim. Bir de geçmişe bakacaktık. Rezaletlerimize ne bakalım. M V P, M V P, M V P. Yenilgide bile M V P. Burası ne? Gri. Ha, Moskova denemiştim de. Ya Moskova hala tutturamıyorum ya. Böyle işte.